Evet, bugün e, çok iyi başlamadık. Aslında ilk yarı bizim için çok iyi geçmedi. Biraz olimpiyat stadında oynamak zordur. Yani ben futbolcu olarak oynadım. E, hocalık yapmak da zordur. E, yani sadece bizim için değil, dünyanın en iyi takımı Manchester City bile burada finalde belki oynadığı en kötü oyunlardan birini oynadı. O yüzden bu statta yani etrafının çok, sahanın çok uzak olması, tribünlerin çok uzak olması, etrafının açık olması, yani oyuncuların adaptasyonu biraz daha zor oluyor. Ee, ilk yarı baktığımızda yani rakip kaleye gittiğimiz pozisyonlar oldu ama e, üretkenliğimiz ve rakibi de kendi kalemize getirme anlamında e, çok fazla rakibimize bu şansı verdik. Yani çok net pozisyonlar vermesek de özellikle e, tabii ki Marcao'ya atılan yüksek toplar burada oyunun bütününde bence e, iyi işler yapmadık e, savunma anlamında. Ama e, yine baktığımızda yani maçın sonunda üç gol attık, işte yirmi beş şut var, gol beklentisi, ceza sahasına e, topla buluşmamız, yüzde altmış beş yine topa sahip olmamız aslında yani iyi oynamış gibi gözüksek de aslında iyi oynamadık. E, bundan önceki haftaların daha gerisinde kaldık. Daha iyisini yapabilirdik ama sonuç olarak da e, oyun olarak da baskın oyunumuzu sürdürdük. E, ikinci yarı daha üretkendik, daha çok rakip kaleye gittik, rakibi daha az kalemize getirdik. Yani iyi de bir takıma karşı oynadık. Bu Karagümrük e, takımının da hakkını vermem gerekiyor. Oyun içerisinde dediğim gibi geride savunsalar da ama kaliteli top onlara geldiğinde kaliteli işler de yaptılar. Yani bugün maçın genelinde yine bizi özellikle kanat, iki tane kanat oyuncusunun birebir etkili olması çok fazla da burada kanatlardan hücumda bizi zorladı. E, tabii ki güzel maç oldu. Kazanarak bitirdik. Yani Berkan'a da e, tabii ki girdikten sonra böyle bir golle e, maçı bitirmesi, maçı kazandıran gol atması Berkan açısından da ayrıca e, sevindim. Yine Barış oyun içerisinde hem birebirler hem savunma arkası koşular hem ilk goldeki ceza sahasına içine girişiyle de yani hücum anlamında önemli işler yaptı. E, taraftarımıza teşekkür etmek istiyorum. Yine burada çok büyük bir e, destek verdiler. Çok güzel bir ortam yarattılar. Yani bu stadın olabileceği en iyi ortamı yarattılar. O yüzden taraftarlarımıza da e, teşekkür etmek istiyorum. Şimdi hedef Fenerbahçe maçı. Fenerbahçe maçında kazanıp yolumuza devam etmek istiyoruz. E, hedefimiz şampiyonluk, yani şu anda son haftalardayız. Yani önümüzdeki sene seçim, hiçbir şeyle ilgili kimseyle bir şey konuşmuyoruz. Sadece ben oyuncularımla birlikte şampiyonluğa e, odaklandık ve onun için mücadele ediyoruz. Ona konsantre olmaya çalışıyoruz. Tabii ki yani burada çok güzel devam eden bir ortam var. E, aynı şekilde devam etmesini e, istiyoruz ama şu ana kadar bununla ilgili hiçbir şey konuşmadık Erdem Bey'le.
E, dediğim gibi daha çok yani hem beni hem oyuncuları burada e, başkanımız, yönetim kurulumuz yani hep yanımızdalar onlar da ve sadece biz e, futbola, sahaya odaklandık. Diğer tarafı e, bizim işimiz değil. Biz şampiyon olmak istiyoruz. Şampiyon olmak için de maçlara çok iyi hazırlanıp konsantre olmamız gerekiyor. Bütün odağımızı buraya verdik. Ya şöyle tabii biz yani Galatasaray'ız. Kendi sahamızda oynadığımız her maçı kazanmak için oynarız. Yani haftaya da kazanmak için çıkacağız. Yani beraberlik tabii ki bizim için e, şampiyonluğu getirecek ama e, tek amacımız, tek isteğimiz şampiyon olarak e, bu maçı bitirmek. Ama onun yanında kendi sahamızda oynadığımız maçı yani her derbide e, biliyorsunuz Galatasaray hep kazanmak için oynar. Kime karşı oynarsa oynasın. Yani o yüzden tek isteğimiz, tek amacımız yani maçı kazanmak. Dediğim gibi çok da başarılı bir takıma karşı oynuyoruz. Yani ligde iki takım arasında bu kadar maç kazanmasına rağmen altı puan fark var. Ve rakibimizin de hala bir ümidi var. Bu ümidi sahaya göstermek isteyecek, çıkartmak isteyecek. Biz de kendi kalitemizi ve iç saha performansımızı göstermek isteyeceğiz. O yüzden tek düşüncemiz maçı kazanıp şampiyon olmak. Yani bu bizim için çok daha değerli. Geçen sene bunu yapmıştık. üç sıfırlık bir galibiyetle bitirmiştik. Şimdi tekrar amacımız yani tekrar maçı kazanıp e, maçı öyle bitirmek. Yani çok önemli oyunculara sahibiz tabii ki. Bence yani karakter olarak da çok iyi karakterlere sahibiz. Yani bunu her yerde görüyorsunuz zaten. E, Galatasaray takımı e, hep söyleriz yani bir his takımıdır. O yüzden e, o his takımının sahip olduğu oyuncular da buna layık, buna uygun oyunculardır. O yüzden böyle kaliteli bir ekiple çalıştığım için, yani sadece futbolcu olarak değil, karakter olarak da bu kadar önemli oyuncularla çalıştığım için çok mutluyum. Biz onlara her türlü saygımızı gösteriyoruz tabii ki. Onların gelişimi için her şeyi yapmaya çalışıyoruz. Takımın kazanması için, takımın gelişimi için. Onlar da zaten yani birçok konuda onlar da bizim tabii ki bir yandan elimiz ayağımız takımın içerisinde tecrübeli oyuncular özellikle. Hepsi birbirini geliştiren oyuncular, birbirini öne doğru iten oyuncular. Maç bittiğinde de bir arada seviniyorlar. Yani bu da çok önemli. Oynayan, oynamayan bütün oyuncular bir arada seviniyor. Bu da Galatasaray takımının ne kadar güzel bir ortamda olduğunu, bunu da oyuncularımızla birlikte yani Florya'nın gerçekten mutlu insanlardan ve işine odaklanmış insanlardan kurulduğunu bir daha gösteriyor. Bu anlamda yani ayrıca mutluyum. Tabii ki şampiyonluk olur, başarı olur, her şey olur ama bu kadar önemli karakterlerle, düzgün karakterlerle çalışmak da ayrı bir mutluluk benim için.